Hayırlı bir iş için bir araya geldik. Böyle bir müjdeyi paylaşmak için bir araya geldik. Şimdiden emeği geçen herkese teşekkür ettiğimiz gibi hayırlı, uğurlu olmasını diliyoruz. Şükür Kayserimiz hem sanayide, hem ticarette, hem tarımda olabildiğince güzel faaliyetlere ev sahipliği yapıyor ve üzerine düşen de hakkıyla yapıyor. Bugün burada yeni bir teknoloji, yeni bir anlayış, topraksız bir tarımın kapısını açıyoruz. Yeni bir organize sanayi kuruyoruz. Ancak bu bildiğimiz organize sanayilerden değil. Bacası yok, etrafa duman saçmıyor ve çok ağır sistemler de gerekmiyor. Bu müthiş bir yenilik olarak görüyoruz. Kocasinan Tarıma Dayalı Organize Sanayi Bölgesi bir nokta iki yüz otuz yedi bin metrekareden oluşuyor. Seralarda üretim yapılacak, yapılacak. Her hava koşulunda üretim burada devam edecek. Kayseri hem kendi ihtiyacı olan meyve sebzeyi üretecek, hem de çevre illere, özellikle yurt dışına, Rusya, Avrupa ülkeleri, Körfez ülkelerinde gıda satışını yapabilir hale gelecek. Kayseri'de yıllık on bin ton sebze meyve üretimimiz var. Bu kurulacak organize sanayi ile birlikte bu üretim miktarı otuz beş bin tona çıkacak. Ve Kayseri ekonomisine de yıllık bir milyar civarında da bir katkı sağlanmış olacak. Kayseri'ye en yakın Antalya gibi, Adana gibi Akdeniz ülkelerinde meyve sebze, sebze tedariki yapılıyordu. Bu da haliyle bir ulaşım, bir nakliye bedeli konduğunda biraz daha fiyatlar yükselir hale geliyordu. Bütün bunlar yapıldığında Kayseri'mizde sebzeyi, meyveyi biraz daha ucuza yemiş olacak. yüzde yetmiş beşi kadınlardan olmak üzere bin beş yüz kişi istihdam edilecek. Çok şükür büyük büyük sanayi tesislerimiz oluşuyor. Serbest bölgemiz var. Bir de tarıma dayalı organize sanayinin kurulması Kayseri için bir yenilik. Ben hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Emeği geçen elbette ki valimize, belediye başkanlarımıza, oda başkanlarımıza ki bu konuda tarım tabii üzerine düşeni yaptı. Tarım İl Müdürümüz de burada diye biliyorum. Çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Emeklerine sağlık diyorum. Kayserimiz için hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar.